Merhaba, ben Lilith. Lilith'in Korku Atölyesi'ne hoş geldin. Korkmaya hazır mısın? Annem aşırı dozda uyuşturucu kullanımı yüzünden ölmüştü ve babamla hiç tanışmadım. on yaşındayken koruyucu aileye verildim. Ne küçük bir çocuk ne de bir ergendim. Arada kalmış, oldukça tuhaf bir yaştaydım. Kimsesiz bir kız çocuğu olmanın ise kendine özgü zorlukları vardı. Devlet beni şehrin dışındaki bir koruyucu aile evine yerleştirdi. Ev kırklarının sonlarında olan Mona adında bir kadına aitti. Mona benimle birlikte beş çocuğa bakıyordu. Erkek arkadaşı sık sık onu ziyarete gelirdi. Ama ondan pek hoşlanmazdım. Sert bir yüz ifadesi vardı ve yanağında kocaman bir yara izi vardı. Bu iz büyük ihtimalle korkunç bir kavgadan kalmaydı. Çünkü bariz bir bıçak yarasına benziyordu. Mona erkek arkadaşı geleceği zaman güzelce giyinir, makyaj yapar ve dışarı çıkardı. Gece geç vakitte döndüklerinde ise biz çoktan uyumuş olurduk. Evdeki diğer çocuklar arasında tek dostum oda arkadaşım Maria'ydı. Onun annesi de onu sokağa terk etmişti ve bir yardım kuruluşu aracılığıyla koruyucu aile sistemine alınmıştı. Bu evdeki her çocuğun başa çıkması gereken trajik bir geçmişi vardı. Mona pek şefkatli bir insan değildi ama bize kötü davranmazdı. Hepimizin doğum gününü tek bir günde kutlardı. Bu da muhtemelen masrafları kısmak için yaptığı bir şeydi. Ev iki katlıydı. Bizim odalarımız üst kattaydı. Mona'nın yatak odası ise alt kattaydı. Ve evdeki en büyük oda onundu. Bir gün Maria ile arka bahçede oynarken Maria salıncaktan düşüp bacağını incitti. Mona'yı çağırmak için yatak odasının kapısını çaldım. Kapıyı açtığımda odanın duvarlarına yapıştırılmış rengarenk duvar kağıtlarını fark ettim. Üzerinde çiçekler ve kelebekler vardı. Oda sanki farklı bir dünyaya açılıyormuş gibiydi. Mona, Maria ile ilgilenmek için oturma odasına geçmişti. Ben hala orada durup duvar kağıtlarını inceliyordum. Tam o sırada kulağıma bir kadın sesi fısıldadı. Lütfen yardım et.
Şoka girmiştim ve etrafıma bakındım. Odada tek başımaydım. Bu sesi gerçekten duymuş muydum yoksa kafamda mı kurmuştum? Burada ne yapıyorsun? Aa, şey, duvar kağıtlarına bakıyordum. Gerçekten çok güzel görünüyor. Teşekkürler tatlım. Hadi yemek vakti, gidelim. Endişeli bir şekilde odadan çıktım. Beni duvardan gelen sesi dinlemeye çalışırken gördüğünü biliyordum. Bir süre sonra iki çocuk evlat edinildi ve evde sadece üç kişi kaldık. Maria, Tony adında küçük bir çocuk ve ben. Tony bizden küçüktü. Bu yüzden her zaman söylediklerimizi dinlerdi. Bir gün Mona mutfaktayken mutfak lavabosunun altında bir sızıntı oldu. Mona Marco'yu çağırdı ve Marco sızıntıyı kontrol etmeye başladı.
Sanırım bir vida sıkılması gerekiyor ama anahtarım yok.
Bodrum'da bir tane olmalı, diye Mona cevap verdi. Bodrum karanlık ve rutubetli olduğundan çocuklar olarak orayı hiç sevmiyorduk. Ancak Mona meşgul olduğu için ben de gönüllü olmaya karar verdim. Işığı açıp bodruma inerken keskin bir koku burnuma çarptı. Büyük ihtimalle bu koku pencere veya havalandırma olmamasından kaynaklanıyordu. Sağ köşede bir tahta raf vardı ve anahtarı rafta gördüm. Anahtarı almak için yürürken sol köşede büyük bir sandık fark ettim. İçinde oyuncak veya ilginç bir şey olabilir diye düşündüm. Ama yaklaştıkça sandığın metal bir kilitle kilitli olduğunu fark ettim.
O sandıkta sadece gereksiz eşyalar var,
dedi bir ses. Dönüp baktığımda Marco'nun bodrum merdivenlerinden aşağıya indiğini gördüm. Ama o zaman neden kilitli diye merakla sordum. Marco bir an bana baktı. Sonra raftan anahtarı alıp
"Haydi, aradığımızı bulduk, çıkalım,"
dedi. Bodrumdan çıktım ve o kapıyı arkamdan kilitledi. Emin değilim ama o günden sonra bu evde bir şeylerin tuhaf olduğunu hissetmeye başladım. Geceleri koridorda sesler duyuyordum ama ne dediklerini asla anlamıyordum. Bir gece aşağıda bir tartışma sesi duydum ve uyandım. Sessizce merdivenlerden baktığımda Mona ve Marco'nun ciddi bir şekilde tartıştıklarını gördüm. Ancak çok kısık bir sesle konuşuyorlardı. Ne dediğini duyuyor musun? Aklını mı kaçırdın?
Bak söylüyorum sana, bu çocuk başımıza bela açacak.
Saçmalama, o sadece aptal bir çocuk. Gerçeği asla anlamaz.
Bugün bana sandığın içinde ne olduğunu sordu. Ondan kurtulmalıyız.
Aa hadi ama. Bir çocuktan mı korkuyorsun? Kaliforniya'daki polisleri nasıl kandırdığımızı hatırlamıyor musun? Bak tatlım, endişelenmene gerek yok, tamam mı? Sakin ol. Bodrum kapısını her zaman kilitli tutacağım, olur mu?
Evet, bu iyi olur. Sandıktan kurtulmak için bir yer bakacağım.
Sonra yatak odalarına gittiler ve ben de sessizce yatağıma geri döndüm. Sandığın içinde ne olabilirdi? O günden sonra Mona bodrum kapısını sürekli kilitli tuttu. Fakat bu sır uzun süre saklı kalmayacaktı. Bir cumartesi gecesi Mona ve Marco dışarıdayken Tony, Maria ve ben oturma odasında televizyon izliyorduk. Maria birden saklambaç oynamak istedi. Tony ve ben de kabul ettik ve oyuna başladık. Birkaç tur sonra ebe ben olmuştum ve çocukları aramaya başladım. Tony'yi yatağın altında buldum. Fakat Maria'yı bulamıyordum. Onun aşağıda saklandığını düşündüm. Mona'nın odasına girdim. Maria'nın burada olduğuna emindim. Odada keskin kimyasal bir koku vardı. Mona duvar kağıdına hastane gibi kokan bir şey sıkmıştı. Sağ duvardaki duvar kağıdına yaklaştım ve dokunduğumda ıslak olduğunu fark ettim. Tam o sırada Maria dolaptan çıkıp beni korkutmak için arkamdan geliyordu. Korkuyla kenara çekildim. Dengesini kaybedip duvara çarptı ve duvar kağıdının bir kısmını yırttı. Duvarın içinden yüzlerce karınca ve örümcek fışkırdı. Bu böceklerin duvar kağıdının altında yuva yaptıkları belliydi. Korkuyla dışarı çıkıp ağlamaya başladık. Yan komşumuz Bay Stewart ağlamamızı duydu ve yanımıza geldi. Daha sonra Mona'nın odasına girdi ve hemen polisi aradı. Neden polisi aradığını anlamamıştık. on beş yirmi dakika içinde polis arabaları geldi ve Bay Stewart onlara endişeli ve korkmuş bir halde bir şeyler anlattı. Polis bodruma girdiğinde korkunç bir gerçek ortaya çıktı. Mona ve Marco Kaliforniya'daki cinayet ve soygun işleyen suçlulardı. altı ya da yedi kişi öldürmüşlerdi ve cesetleri gizlemenin tuhaf bir yolunu bulmuşlardı. Kaliforniya'dan buraya kaçıp kimliklerini gizlemişlerdi. Polisler bodrumdaki sandığı açtıklarında cesetlerin kemiklerini oraya sakladıklarını öğrendiler. Maria yanlışlıkla duvar kağıdını yırtmasaydı polis kurbanların cesetlerini asla bulamayabilirdi. Evet, Mona ve Marco kurbanlarının derisini yüzüp duvar kağıdı yapmışlardı. Ancak profesyonel değillerdi ve deriyi düzgün koruyamadıkları için böcekler duvarın içine dolmuştu. Kimyasallarla bu böcekleri uzaklaştırmaya çalışıyorlardı. Ama korkunç suçlarını gizleyemediler. Marco polis arabasına binerken bana ve sonra Mona'ya bakarak
Söylemiştim sana, bu çocuk başımıza bela açacak. Onu o gece boğmalıydım.
dedi. Hala o kırmızı gözlerle beni nasıl öldürmek istediğini söylediği anı unutamıyorum.